Fx eşittir eksi üç x kare artı mx artı m eksi iki fonksiyonu a biri on dokuz noktasından geçiyorsa, önce burayı halledelim. Eğer bir nokta üzerinden geçiyorsa bizim bir e, grafiğimiz, o noktayı, o noktanın e, şu fonksiyonu sağlaması gerekir. Dolayısıyla ben x yerine bir yazdığımda bu işlemin sonucunun on dokuz olması gerekir gibi bir sonuç bulmalıyım. Şimdi ben o zaman x, x gördüğüm her yere bir yazayım ve işlemin sonucunu on dokuza eşitleyeyim. Çünkü burası x'tir, burası y'dir. İşlemimizin içinde x varsa işlemin sonucu y'dir şeklinde düşünüyoruz. Öyleyse ne olur bak. Eksi üç kere birden eksi üç artı m kere bir artı m. Ondan sonra yine bir m var. M eksi iki eşittir on dokuz değil mi? Şimdi ne oldu burası? iki m eksi beş oldu değil mi? Eksi üç eksi iki daha eşittir eksi beşten. on dokuzdan iki m eşittir eksi beşi karşıya gönderdim. Artı beş olarak gitti ve on dokuzda toplandı. yirmi dört. M eşittir on iki. Hah, bizim denklemimizdeki m on ikiymiş. O zaman m yerine on iki yazılmış haliyle biz bunu bir düzenleyelim. üç x kare artı on iki x. Buraya on iki yazarsam on ikiden iki çıkarsa on kalır şeklinde ikinci derecenin denklemim karşına çıkıyor. Şimdi fonksiyonun alabileceği en büyük değer ya da en küçük değer demek ne demek? Tepe noktası demek değil mi? Bizim fonksiyonumuzun da kolları aşağı doğru olduğu için, ki bunu nereden anlıyoruz? Şuradaki x'ten, eksiden anlıyoruz. Demek ki bizim tepe noktamız en büyük değerdir. Şimdi tepe noktamızın x'ini ve y'sini nasıl buluyorduk? R'sini ya da k'sını öyle diyelim. R'miz neye eşitti? Eksi b bölü iki a'ya eşitti değil mi? Bu şartlar altında bizim b'miz ne? on iki. Eksi b eksi on iki bölü iki a eksi üç kere ikiden eksi altı. Eksi on iki bölü eksi altıdan tepe noktamızın x'i ikiymiş. Ama bize değeri dediği için y'si lazım. O zaman y'yi bulabilmek için de denklemde x gördüğümüz yere şurada bulduğumuz ikiyi yazıyorduk. Öyleyse ne olacak? Eksi üç çarpı ikinin karesi artı on iki çarpı iki artı on. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Şurası eksi on iki, şurası yirmi dört, burası da on. yirmi dört ile eksi on ikiyi topladım on iki, on daha yirmi iki cevabımızın olması gerekir diyebiliriz.